Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizinle birlikte Poppy Playtime modunu yüklüyoruz. Arkadaşlar ee, dediğim gibi şimdi Poppy Playtime modunu yükleyeceğiz. Arkadaşlar ee, ben bunu şu an yüklüyorum. Ve size videoyu durdurup aşağıdan kanalıma abone olup like atarsınız. Bu videolarım mod e, indirme videoları daha fazla size gelebilir arkadaşlar. Ve bu video tam tamına on bin like istiyorum arkadaşlar. on bin like gelirsek bunun yani başka modlarda size atabilirim. Silah modu, Spider-Man modu, ne bileyim arkadaşlar. Ev eşyaları modu falan açabilirim. Şimdi buradan arkadaşlar Play Store'a geliyorsunuz onu yüklemek için. Play Store'a geldikten sonra MİNECRAFT P ustası diyor. Buna tık yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra, yükledikten sonra aç diyoruz. Ee, açılsın. Hadi açıl. Hı. Arkadaşlar açıldıktan sonra direkt herkesin önüne belki bu çıkar. Bunu e, tıklıyoruz üstüne. Sonrasında buradan e, yüklüyoruz. Sonrasında buradan MİNECRAFT oyna diyoruz. Buradan Minecraft'a basıyoruz. Şimdi arkadaşlar açılıyor bu. Hı, açılsın. Hı, açılıyor. Hı. Dünya içeriği aktarımı başa, başladı. Sonrasında arkadaşlar buradan oyna diyoruz. Buraya arkadaşlar Poppy Playtime çıktı. Bende iki tane daha vardı. Buraya tıklıyoruz. Ama ilk önce bir şey yapmam lazım. E bu değil. Şimdi ayarlıyor muyuz? Neyse. Arkadaşlar ben maceradan çıktım, şeye girdim işte yani. Ben kötü bir şey yapmadım arkadaşlar. Bir de bunun modu var arkadaşlar. Ama modunu şey yapamıyorsunuz. Bir tek bu dünya bu dünyayı şey yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Diğer dünyalarınızı o Huggy Wuggy'nin yumurtasını getiremezsiniz. Burada merdivenden düştük. Haberiniz olsun. Hadi be. Of, ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben bunu kaç kere oynamıştım. Huggy Wuggy'yi gördüm arkadaşlar, öldüm. Hı. Abi attım. Hmm. Şuradan da varsayalım.
Acaba kırsam ne olur? <laughs> Ben arkadaşlar oyun bozuk olduğu için böyle bir kırsam ne olur? Google şeyi herhalde bu. Bakın mavi mavi bir şey çıkıyor. Bir de ben. Hoppa. Şurada arkadaşlar kurabiye verecek dokuz tane tam. Buradan da geliyorsunuz. Alışveriş merkezi.
Fisting is three hundred baht.
Arkadaşlar çok gerçekçi değil mi ya? Arkadaşlar etraf falan çok güzel. Bu da yapımcı. Görünmez şey var. Buraya bastıktan sonra <laughs> çok fena şeyler olacak. Kürekle bastım. Oo, çok güzel. Ah, arkadaşlar ben şu an bağırırsam kulaklık takıyorsanız Allah rahmet eylesin. Benim bağırmam çok kötü. Oo, çok korkunç bu arada. Şu an ben ikinci oynayışım. Abi bir de gece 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 olmaz. Arkadaşlar gece olmaz. Bir de Huggy Wuggy göreceğiz değil mi? Ee, bir dakika. Huggy Wuggy'yi göreceğimiz için. Bu ne lan? Ana şapka. Çocuklar şapkam nasıl? Çok garip lan. Şimdi Huggy Wuggy'nin karşısına öyle mi gideceğiz arkadaş? Şurada kalkalım. Tamam. Bir de ölümsüzlük totemi alırım. Fazla almadım. Bir de bir oldu. Hı. Ee, başka. Bu arada size de göstereyim. Bunlar niye böyle ya? Şurada bari göstereyim. Dışı da böyle. Şu da arkadaşlar Google'ın yumurtası. İlk önce böyle gülümsüyor ya. Siz bu çocuğa fazla güvenmeyin. Bir de animasyon falan da çok güzel. Bakın. Gelin buraya. İlk önce gülümsüyor. Bakın. Open diyor. Şimdi e, niye olmadı? Bu arada ses efektleri de harika. En son bunun ağzı falan açılıyordu. Şeyde bizi yedikten sonra.
Bundan bahsediyordum. Teşekkürler Huggy Wuggy. Defol. Bakayım. Canı kaçmış. Bu arada canı fazla öldüremezsiniz, haberiniz olsun. Bu arada çok büyük bir yer. Şöyle girelim içi. Ha bir de kendimize gece görüşü alalım. Ama ben bunu şu anlık size göstermek için oynuyorum. İstemezseniz oynamam. Bir de şuradan kuvvet alalım. Kuvvet değil mi? Büyünün adı. Şöyle. Her an karşımıza Huggy Wuggy çıkabilir, haberiniz olsun. Ne yapacağız bu arada burada? Arkadaşlar bu arada şu an ben denemelik oynuyorum da. Anam! Çok güzel lan. Bir an Huggy Wuggy'yi görüyormuşum, ağzım altıma sıçarım yemin ederim. Abi Huggy Wuggy yok. Aslında Huggy Wuggy var burada. Arkadaşlar bu videonun da daha sonuna geldik. Ben bunu belki oynamam. Eğer e, on bin like gelirse oynarım. Aa! Ay şu an Huggy Wuggy'yi gördüm bir de. Oh. Arkadaşlar bir, bir tane Huggy Wuggy dört tane ayın goleme savaştırdım. Huggy Wuggy görmedi. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay. Ölüyordum.